Bir kuş vardı. Altın bir kafeste yaşıyordu. Konuşkan, güzel, akıllıydı. Ama hür değildi. Gökyüzünü özlüyordu. Bu bir papağandı. Ve Mevlana Hazretlerinin kaleminden çıkmış derin bir hakikat yolculuğunun başlangıcıydı. Bugün bu kıssanın ardındaki sırrı birlikte dinleyelim. Bir tüccar Hindistan'a gitmeye hazırlanıyordu. Evindeki herkese ne getireyim diye sordu. Altın kafeste yaşayan papağanına da. Orası benim vatanım. Eğer gidersen oradaki özgür papağanlara selamımı söyle. De ki ben altın kafeslerdeyim. Ne yapayım? Nasıl kurtulayım? Tüccar Hindistan'a vardı. Papağanları görünce mesajı iletti. Söz biter bitmez papağanlardan biri titredi, yere düştü. Tüccar çok şaşırdı. Ben ne yaptım dedi. Sözümle bir kuşu öldürdüm galiba. Dönüş yolculuğunda kendi papağanı olanları sordu. Tüccar olanı biteni anlattı. Papağan birden titredi, düştü ve cansız gibi kaldı. Tüccar şaşkındı. Bu da öldü dedi. Onu kafesten çıkarıp bir kenara koydu ve tam o anda papağan kanatlandı ve uçtu. Tüccar haykırdı. Bu ne haldir, ne yaptın böyle? Papağan dedi ki, oradaki papağan bana hal diliyle bir öğüt verdi. Dedi ki, sus, konuşma, cansız gibi davran. Nefsini susturursan kurtulursun. Ben de sustum. Öldüm. Ama gerçekte o zaman özgür oldum. Bu hikaye sadece bir papağan hikayesi değildir. Papağan ruhumuzdur. Kafes nefsimiz. Tüccar dünyadır. Hindistan ezeli vatanımız, mana alemidir. Ve oradaki papağan bir mürşittir. Konuşmaz ama halle öğretir. Ey gönül! Senin de bir kafesin var. Belki ünvanların, kimliklerin, korkuların, belki konforun, alışkanlıkların, hepsi altın gibi parlasa da ruhuna dar geliyor olabilir. O yüzden bazen susmak gerekir. Konuşanı değil, dinleyeni duymak gerekir.
Nefsi susturmak, egonu ölmüş gibi yapmak. İşte o zaman kafesin kapısı açılır ve sen uçarsın. Mevlana şöyle der: Canı cana katan o canı aramalı. Sözden geçip halle konuşanı bulmalı. Bugün bu kıssa senin kalbine bir esinti olduysa ne mutlu bize. Sesimize ses, gönlümüze yoldaş olmak istersen kanalımıza abone ol.